Selam dostlarım. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün G T A Vice City'nin on beşinci bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız arkadaşlar en son lanet R C uçak görevini yapamadıktan sonra çıldırmıştım ve e, videomuzun dışında yapacağımı söylemiştim ve videomuzun dışında yaptım. E, oradan arkadaşlar kaldığımız yerden bölümümüze devam ediyoruz. Bu arada yine bir video çektim arkadaşlar. Lakin e, yapamadım. Şimdi e, bu arada niye? Bak bak motor yok, görüyor musunuz arkadaşlar? Motor yok. Ulan Malibu kulübüne böyle mi gitti? Neyse. Şunu atlayalım gidelim. Yine aynı şarkı. Ulan. Lan hocam ne yapıyorsun? Taksici ne yapıyorsun? Oha. Bu arada arkadaşlar siz bu videoyu on dördüncü bölüm sonrası izleyeceksiniz. Şu anda e, on, on bir ve e, şu anda onuncu bölüm yayında derken neyse güzel tamam. Şimdi evet şöyle bir duralım. Selamünaleyküm aga. Ben buraya ben buraya geldim. Şimdi hata yapmayacağım arkadaşlar. Evet, kaçış yok isimli bir görevdeyiz. Evet, bizim avukat manyak oradaymış. Şimdi Cam Jones nezareta, ne, nezarethaneden kurtar. Şimdi silahımız var aga. Şimdi selamun aleyküm. Tamam, güzel. Polis olalım da en azından polis olduğumuz anlaşılmasın. Selamünaleyküm, ne haber? Şimdi şu şuradaymış. Tamam. Şimdi e, alt kattaymış. Ben de polis oldum ya. Buradan değil, buradan değil. Ee, heh, şuradan. Ee, polis emmi kolay gelsin.
I got the real nitty gritty.
Polis emmi kolay gelsin.
Cam Jones?
Yeah, that's me.
I'm busting you out.
Whatever you say. Lose the heat and get me back to my place.
Cam Jones çabuk ol. Cam Jones çabuk. Çabuk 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 çabuk.
I see him.
Dur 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 Cam Jones dur. Ulan ya, lanet olsun. Dur şöyle yapalım. Arkadaşlar hemen geliyorum. Kaldığımız yerden devam ediyor arkadaşlar. Ufak bir aksilik oldu. Hoppa. Güzel. Hadi gö- görüşürüz. Evet hadi bakalım. Rota gel. Bu arada hemen videoya bakacağım arkadaşlar. Video devam ediyor mu? Video devam ediyor. Güzel, tamam. Dediğim gibi arkadaşlar siz bu videoyu on dördüncü bölüm sonrası izleyeceksiniz.
I'm gonna be doing a job, and you're my safecracker.
Hadi görüşürüz.
Beats losing my ass in his cell.
Down down down. Şimdi hemen oyuna gidelim, kaydedelim ama e, bir dakika. Vercetti neredeydi abi? Vercetti. Vercetti diğer taraftaydı değil mi? Vercetti diğer taraf. Oğlum çekil la. Dayı. Oha. Evet şimdi e, görevlerimize devam edelim.
She's always giving me a hard time.
Evet, polis olarak. Bu sefer de polis şeyi giy. Bu teknenin burada <laughs> Bu teknenin burada ne işi var? Şimdi abicim ee, şu oyunu şöyle kaydedelim. Heh, tamam. Hop. Aracım?
I wouldn't do that.
Aracım? Şurada motorum vardı değil mi? Ben onu hatırladım. Evet, şimdi yeni görevimize devam edelim. Hadi bakalım. Malibu Kulübü'nün görevlerine devam edelim. Oldu mu şimdi bu? He? Oldu mu şimdi bu? Şimdi yarış mı yapsam yoksa şu motorcu motordu motorcu işleri oraya mı gitsem? Bence motorcu dayının oraya gidelim. Öyle daha tatlı olur. Hemen şu kart olan şey gibi var ya arkadaşlar, oraya gideceğim. Bakalım oradaki görev neymiş. Herhalde oradaki motor yarışıydı galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Ya da bir sonraki bölümde yarış yaparız. Yaşlı teyzenin görevlerini daha sonra yapacağım arkadaşlar. Videomuzun dışında yapacağım. Onu da. Selamun aleyküm.
You want day release from the house?
Buraya polis gibi geldim ama olsun. Çelik anlaşmalı motor. Çelik anlaşmalı motor mu?
This girl's a real tiger, man.
Ee, peki abi.
All right, fancy clothes. Let's see what you can do.
Hadi bakalım. Ya yeter mo. Güzel. Hala birinciyim. Gördünüz arkadaşlar, hala birinciyim. Yere gidin lan. Domates kafalılar sizi.
You on medication, asshole?
Evet, motorcu dayıların.
You drive like my...
Ulan, ulan polis. Allah canını almasın. Çekil. Hala birinciyim. Dayılar siz bana yetişemezsiniz ya. Döneceğin yola. Güzel. Bin dolar cepte.
Buddy, you were a hot dish.
Şimdi ee, ne yapalım? Bir görev daha yapmayacağım. Hemen bir dakikaya bakmak istiyorum. on bir dakika olmuş. Tamam. Tamam. Ya yine aynı şarkı çalıp çalıp duruyor ya. Evet, şimdi bir gidelim, oyunu bir kaydedelim. Dediğim gibi arkadaşlar, siz bu videoyu on dördüncü bölüm so-, e, sonra seyredeceksiniz. on beşinci bölümdeyiz şu anda. E, gidelim oyunu kaydedelim. Ondan sonra videomuzu bitireceğim. Ulan motorla uçmak. Güzel hareketti. Şimdi Malibu Kulübü'nün görevini yapmıştık zaten. Malibu Kulübü'ndeki şeyi gider kaydedebiliriz oyunu. O neydi?
Your boy?
Evet. Şimdi. Lan. Lan. Heh, tamam. Hemen oyunu bir kaydedelim. Kaçış yok. Şunun üstüne kaydet abi. Evet arkadaşlar, videomuzu burada bitirelim. Ee, buradan devam edeceğiz. Dediğim gibi arkadaşlar, siz bu videoyu on dördüncü bölüm sonrası seyredeceksiniz. Dediğim gibi ee, videomuzu burada bitiriyoruz. Buradan devam edeceğiz. Videomuzu beğendiyseniz arkadaşlar yorum like ve kanalıma abone olup bildirim açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.